Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kiko'nun aynasını inceliyoruz. Uzun zamandır almak istediğim bir aynaydı çünkü çok güzel duruyor arkadaşlar. Onun için dayanamadım ve aldım. Ama tabii ki doğum günümdeki indirimli aldım. Onun için çok ucuza geldi bana. Siyah bir keseyle birlikte geliyor. Şurasında da minik bir amblem koymuşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu parıltısı beni benden aldı açıkçası. Bunu almamın tek nedeni bu tasarımıydı. Şurasında minik bir Kiko yazısı var. Ve açıyoruz. Bir tarafı büyük, şöyle size şuradan göstereyim. Bu tarafı daha uzağı gösteriyor. Şu tarafı bulamıyorum. Ha, daha yakını gösteriyor. Biri uzak, biri yakın yani. Genelde çift taraflı aynalarda olduğu gibi. Tasarım gerçekten çok güzel. Benim için güzellik biraz önemli olduğu için yani yapacak bir şey yok. Bunu o paraya verecektim. Ama dediğim gibi çok uyguna geldi ve gerçekten almazsam ölürdüm yani. Bunu alacağıma gloss alabilirdim ama bunu aldım. Bilmiyorum, bunu kesesinde taşıyacağım. <laughs> Çok tatlı ya. Allah'ım bayıldım ya. Siz de beğendiyseniz bence alın. Çok tatlış çünkü benim çok hoşuma gitti.